Başlamış nafileleri bozmada durum. Bir kimse dört rekat kılmak niyetiyle, nafile bir namaz kılmaya başladıktan sonra konuşsa, iki rekat kaza etmesi gerekir. Ebu Hanife ve Muhammed, rahimehullah'a göredir. Çünkü nafilenin her iki rekatı, başlı başına bir namazdır. Görmez misin bir nafilede son iki rekatın bozulması, ilk iki rekatın bozulmasını gerektirmez. İlk iki rekatı bitirmeden son iki rekata başlamış olmaz. Başlamadıkça veya kılmayı adamadıkça da bir şey gerekmez. İmsema kanalıyla Ebu Yusuf'tan dört rekat gerekir, fakat dört rekattan fazlasına niyet etmiş olsa bile dört rekattan fazlası gerekmez şeklinde bir görüş rivayet edilmiştir. Bişr bin Ebil Ezher'in rivayetine göre ise yüz rekata dahi niyet etmiş olsa, niyet ettiği kadar namazı kaza etmesi gerekir. Bunun açıklaması şudur. Başlamak, adakta bulunmak gibi gerekli kılar. Başladığı zaman niyet etmesi, adarken diliyle söylemesi gibidir. Niyet ettiğini yerine getirmesi gerekir. Diğer rivayetin açıklaması şöyledir. Nafileler farzların benzeridir. Farzlarda bir selamla dört rekat meşru olduğu için, nafilede de dört rekata niyet etmek bağlayıcı olur. Dört rekattan fazlası ise böyle değildir. Hanefi alimlerimizden müteahhirun, sonraki dönem alimlerinin bazıları, öğle namazından önceki dört rekat nafile gibi, bir selamla dört rekat kılınan namazlarda Ebu Yusuf, rahimehullah'ın görüşünü benimsemiştir.